Bugün on iki Ekim Goulds'a geldik. Ben buraya çok gelmiştim önceden de. Hanımla çocuğu da getirdim. Hanımı bir kere getirdim fakat e, yürüyüş yapmamıştık. Burada böyle Forest Pond diye bir yer var. Burayı beğeniyordum. Gelmiştim önceden, ge- gezmiştim birazcık. Bugün tam yürüyüşe geldik. Çok güzel, etrafındaki evler harika. Bayağı büyük malikane tarzı evler. Bütün evlerin dört beş araçlık otopark alanı var. Çok çok büyük bahçeleri, ön bahçeleri, arka bahçeleri var evlerin. İnsanlar da çok konuşkan, herkes selam veriyor. Bugün Thanksgiving'miş. İşte kendi özel bayramları da. Happy Thanksgiving falan dediler. Yani insanlar olumlu bayağı. Çiftçi geneli buranın, çiftçilik yapıyorlar. At ve inek çok görüyorsunuz etrafta. Büyük araziler var. Hayvanlara baktıkları. Ev fiyatları da biraz daha makul gibi yani bu ev boyutlarına göre yine. Yani bilmiyorum şu an ne isterler ama iki yüz iki yüz elli bin dolar bandında güzel evler bulunur burada. Hintli falan yok. Beğendiğim şeylerden biri, görmüyorum Hintli. Vardır belki tek tük de. Daha keşfedilmemiş. Bu videoyu da izlemeni tavsiye etmiyorum. Hintliler gelmeyin buraya. Biz gelip yerleşiriz. Burada evlerin önünde göller var. Bir sadece bu göl yok. Birkaç tane daha göl var burada. Çok güzel dediğim gibi garajları, araba park yerleri, bahçeleri, her şeyleri geniş geniş. C B S tarafı hoşumuza gidiyor. Bir de burası ama C B S çok uzak. Burası da Saint John's merkeze aşırı uzak değil yani on üç on dört kilometre. Mount Pearl'e sekiz on kilometre. Hanımın iş yerine sekiz kilometre falan. Makul yani. Burada karı koca yaşadığınızda herkeste bir araba olması gerekiyor. Burada bir çiftçinin sanırım hayvan yemleri. Buraya çuvallamışlar, koymuşlar. Traktörler falan var burada işte. Böyle öbür tarafta bir daha gö-, bir tane daha göl var. Ya bayağı göl var, bir tane daha değil de şurada bir göl var çuvalların arka tarafında. Yürümeye devam ediyoruz bakalım. Birazdan bir restoranı var, orada oturmak istiyorum. Orayı da çekip çekmeye çalışırım. Burada kamışlar var, şeyler var, böyle değişik ağaçlar.
Çok güzel doğası buranın. Burada yapımı devam eden bir ev var. İş makinesi, kepçe. Toprağı kazmış. Ev daha yeni. Camın yapışkanları falan duruyor üstünde. Şurada güzel bir ev var. Bahçesine küçük bir misafirhane yapmış galiba. Daha çok garaj. Burada garajlarda oturup eğleniyorlar arkadaşlar. Ee, toplanma, yemek yeme, eğlenme yerleri böyle garajlar oluyor burada. Gençler falan da çok bar hayatları olmayanlar var gençlerden. Böyle garajlarda toplanıyorlar. Aileleri de evde. Böyle mütevazi hayatları var yani. Çok şey değil de.
Меня попросили отправить резюме.
Rezümeni hazırlarız eve gidince. Bu iş için rezümen yok. Hanımı da Double Tree'den işe çağırdılar. Bu şekilde evler. Rezümesini istemişler.
Это через полчаса.
Hazırlarız, eve gidince hazırlayacağız. Şu an gönderemeyiz ki. Senin o işe göre rezümen yok. O işe göre rezüme hazırlayacağız sana. Bahçeler falan düzenli, gayet güzel.
Зачем?
Güzel büyük bahçeli evler. Arabamız da burada. Buradan restoranın olduğu kısma doğru ilerleyelim bakalım. Böyle eski bir traktör koymuş bahçesine. Müzelik olmuş traktör. Pek kullandığını zannetmiyorum artık. Çalışıyordur da. Bakıyorlar, bakımını kendileri yapıyor. Tamircilik de var. Birçoğunda zaten anlıyorlar o işlerden de. Oh. Bu evde mesela kaç? altı tane araç var görünüyor şu evde. Arkasında da ayrı binaları var. Oradan başka bir göl görünüyor. Alanları geniş gayet. Şurada güzel bir oturma yeri var. Gelip piknik yapılabilir. Burası gayet hoş. Gayet güzel. Sadece bu göl için bile burada yaşanabilir. Oo, bir şey kurbağa sıçradı galiba. Çok güzel alanlar.
Sadece burası yok. Daha birçok yeri var buranın da. Böyle şehir hayatı artık bize göre değil. İstanbul'u hiç özlemiyoruz. Saint John's bile kalabalık geliyor. Saint John's ki yani yüz bin falan nüfusu. Orası bile kalabalık geliyor. Hiç gitmek istemiyoruz Saint John's merkezi. Burası Main Road. İsmi gibi Main Road. Ana yol. Goulds'un ana yolu burası. İstersen öne doğru çek. Goulds'un Main Road'u. Burada okul var, büyük kilise var. Restoranlar burada. Marketler var, küçük marketler. Doyle's Road, burası şeye çıkıyor. Highway'e çıkıyor. Doyle's Road. Burada Jimmy's Eatery, şöyle restoran var. Subway var. Thomas Optical gözlükçü var. Burada böyle bir yerde oturabiliriz.
Polis var.
Dollar Store var. Dollar Store.
А почему домой нельзя?
Böyle burası. Tamam mı? Tamam bence.
Burada Scotiabank var. Subway, H R Block muhasebeci bile varmış. Hiç. Pub var. İleride inek özleminizi de gidermek için inekleriniz bile var. Doğanın içinde bir şehir gibi. İşte ufak bir şehir gibi bir yer. Burada Jungle Jim's Eatery'nin içine geldik. Bir şeyler içeceğiz. Restoran bar kısmı burası. Güzel lokal bir yer. Birkaç farklı yeri var, şubesi var buranın. Güzel bir restoran. Bugün böyle takılacağız burada. Çok detaylı takılmıyoruz. Böyle. <laughs> Beğendin mi İremcik? Afiyet olsun.